Ben alacağımı fidyeme, fitreme sayabilir miyim diye soruyor. Yani diyelim ki kişi başkasından alacağı var, parası var, onu alamıyor. Alacağımı fitreme sayabilir miyim? Veyahut da oruç fidyelerine sayabilir miyim diye, yani iskat yoluyla bu şekilde vermiş olur muyum diye soruyor. Sevgili kardeşlerim, oruç fidyeleri olsun, kefaretler olsun, bir de zekat olsun, iskat yoluyla, düşürme yoluyla verilmiş olmaz. Bunlar da aynı şekilde o niyetle fitre olsun, fitre verileceği zaman niyet şart, zekat verileceği zaman niyet şart. Niyetle birlikte onu fakire temlik ettirmek lazım. Fakirin mülküne geçirmek lazım. Şimdi sen alacağını verdiğin zaman böyle bir niyetin yoktu ve ondan sonra onu alamaya çalışıyorsun, alamıyorsun. Onu saymakla, düşürmekle olmaz. Ancak diyelim ki siz ondan ne kadar alacaksınız? Fitre ne kadar vereceksiniz? Diyelim ki 200 lira vereceksiniz. O zaman götürürsünüz, fitrenizi ona hibe edersiniz veyahut da zekatınızı ona hibe edersiniz. Hibe ettikten sonra söylemenize gerek yok. Bu benim fitremdir, zekatımdır demenize de gerek yok. Bunu sana hibe ediyorum dersiniz ve ondan sonra siz ona dersiniz ki sen de borcunu öde. O da o parayı size öder. Bu şekilde ödemiş olursunuz. Yoksa iskat yoluyla, düşürme yoluyla olmaz sevgili kardeşlerim.